Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl kanalınız doğrulanır onu öğreteceğim. Hadi o zaman başlayalım. İlk başta Google Chrome'a giriyoruz ve YouTube'a basıyoruz oradaki şeye ve masaüstü sitesine basıyoruz. Sonra orada böyle bir şey var. Video yükleye basıyorsunuz. Ve dosyalara gidiyorsunuz. Buradan bir tane video seçtim ben. Ve yüklendi. Ve sizin kanalınız doğrulanmadığı zaman oraya bastığında küçük resime bastığında orada doğrula var. Doğrulaya bastıktan sonra ilk başta YouTube geliyor. YouTube geldikten sonra hemen her zamankine basıp böyle bir şey geliyor. Ülkenizi seçin diyor orada. Ben Türkiye seçtim tabii ki de. Doğrulama kodunuzu bana kısa yoldan yollamayı düşünüyorum. Yani mesajla. Ben buradan öylesine bir tane numara sallıyorum. Tam böyle bakın numara sallıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi öyle yazmaya çalışıyorum, bir tane numara yazdım ve gönderdim. Öylesine bir numara kafamdan salladım ve göndere basıyorsunuz. Gönderdim. Ve burada oradan size hemen bir mesaj geliyor ve oradan bir sayı yapıyorsunuz ve gönder diyorsunuz ve sonra kanalınız doğrulanmış oluyor. Ben öyle yapmadığım için, başka öylesine yaptığım için böyle olmuş olabiliyor. Böyle kadardı benim videom. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.